Ne yapalım? Aa, bu ne? Babu. Bu ne? Ben de.
Gidin harcı bilemedim.
Kargo kendini çıkarsın.
Buralardayız. İki ayda bir buradayız. İki ay.
Kargo kapıyı kapatsın.
Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla kavuştuk. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Oturup masada bir şeyler yapın. Tekrar oynayın, olur mu? Hem sizin ayağınız... Ay çok... Hadi kızlar, tamam mı?
Bu videomu şöyle bir kısa birkaç günümün özeti olarak e, yüklüyorum. Bundan sonraki günlerimde asıl işlerim olacak ve hani yapacaklarıma kaldığım yerden devam edeceğim. O yüzden süresi çok uzun değil. Onun için kusuruma bakmayın. Eylül geldi, okullar açılıyor. Çok güzel planlar yaptım, hayaller kurdum. İnşallah bol bol burada birlikte oluruz diye düşünüyorum. Çok kısa böyle akrabalarımdan biraz bahsedeceğim beni daha yakından tanımanız için. Ee, oturduğum bina aile apartmanı, üç katlı. Üst katta babaannem yaşıyordu. Orta katta hep annemler yaşadı. Alt katta da hep halamlar yaşadı. Biz Gizem'le, yani halamın kızı kuzenimle hep beraber büyüdük. Onun oğlu Serhat yine. Dört çocuk, gerçekten çok güzel birlikte bir çocukluk geçirdik. Sonrasında herkes büyüyünce okullar ayrıldı, hayatlar ayrıldı. Ondan sonrasında babaannem vefat edince amcam da üst kata kendine daire yaptı. E, halamlar İstanbul'a taşındı. E, kuzenim çalışıyor. Halam onun çocuğuyla ilgileniyor. Onun çok yakınında oturuyorlar ve gerçekten e, güzel bir düzenleri var. Allah e, hepsine sağlık versin, eksik etmesin huzurlarını, düzenlerini. Yeni bir günden herkese merhaba güzel arkadaşlarım. Şimdi içeride herkes oynuyorken ben güzel bir kahvaltı masası hazırlayacağım. O zaman birlikte hazırlayalım. Bakalım neler yapacağım. Annem harika bir menemen yapmış. Bir de dondurucu börekleri varmış. Onları getirmiş. Böyle fırından yeni çıkmış simit aldım. Bu pastanenin simidine biz bayılıyoruz. Ee, bunlar da var. Yanına şimdi yumurtalı bir şey yapalım. Bu arada bu birkaç gün boyunca hiçbir şekilde diyet yapmadım. Önüme ne geliyorsa yedim. Yeni bir diyet öncesi benim böyle kendime yüklenme, bedenimi şaşırtma dönemi yaşadım. Ve ben beraber yemek yemeyi çok sevdiğim için böyle güzel masalar kurup beraber güzel yemekler yiyelim istedim. İş yapmadım ve tamamen onlarla ilgilenmek, onlarla vakit geçirmek istedim. Çok keyifliydi. Böyle yeni sezon öncesi benim için de çok böyle bir enerji depolaması oldu. Ee, öyle.
Ha? Çıkarken çiçeklerin içinden çıkıyor. Altında yılan zevkli mi?
Zevkli ama. Çok zevkli. Onların o yorumlarıyla ben...
Ne istiyorsunuz? Yarın başlayacak.
Şimdi bugün iki Eylül Pazartesi. Bunu söylerken şimdi gözlerim dolu. Bugün İpek birinci sınıfa başlayacak. Üzerimde garip bir duygusallık var. Bakacağız.
Geçen çok komik bir şey oldu. Çizgi film süresi doldu.
Bugün.
O gün. Ay.
Sadece Lila benim neden okulum başlamıyor, ben niye gitmedim, gitmeyeceğim ablam gidiyor da diye biraz böyle ağladı. Onu sakinleştirmeye çalıştım. Her şerde bir hayır olduğuna inanıyorum. Şimdi onun okuluna da gideceğim. Yani haber beklediğim bir yer var. Oraya gideceğim. Orayla görüşeceğim bugün. İnşallah oradan da böyle güzel bir haberle gelirsem benden mutlusu olmayacak.
Ben kumanda sıra sende. Bunda salınca. Yastık yaptım.
Var mı?
Uyanınca sabah.
Bu birkaç gün denizdeydik genelde. Çocukları denize getirdik. Çok seviyorlardı. Hatta, e, İpek'le Doruk, yani kuzenimin çocuğu beraber yüzmeyi öğrendiler. Birbirlerinden cesaret alarak kendi kendilerine suda çırpınırken. Lila yanlarında birazcık küçük kaldı. <laughs> Biraz onun depresyonunu yaşadı ama adapte olmaya çalıştı. Biz de uzaktan izledik onları.
Benim mi?
Benim klasikleşmiş tariflerimden <laughs> lahmacun yufkada deniz kenarı için şimdi hazırlık yapıyorum. Orada yemesi hem kolay hem keyifli oluyordu bizim için de, hem doyurucu oluyordu. Çok lezzetli.
Anneanne geliyor musun? Arabayı. Ben de bak.
Sizler ne durumdasınız? Ee, evinden uzakta olanlar, memleketinde olanlar evlerine artık dönmüştür sanıyorum. Haftaya çünkü bütün okullar açılıyor. Tekrardan eski düzenimizde birlikte olur, devam ederiz inşallah burada beraber.
Anne, hiç sorma. Yüz liradan aldı. Suçu al bir ben alacakmış.
Ve sonunda Lila artık kendisi kaymayı öğrendi. Ben sadece gözlemciydim.
İki, üç.
otuz Ağustos akşamı da Fener Alayı vardı. Yürüyüş olacaktı. Sonra meydanda konser olacaktı, halk müziği. E, Gizemler için de güzel bir tecrübe oldu. İstanbul'da çok böyle etkinliklere katılamıyorlar. Burada beraber yürüdük, konser alanına geldik ama sonra yağmur başladı. Maalesef birazdan dağıldık. Ama olsun, yine de keyifliydi çocuklarla bu yürüyüşü yapmak.
Ama bak sakinledi.
Güzel bir deniz manzarasından sonra çocuklarla oynadığımız bu eğlenceli oyunu özellikle göstermek istedim. Bahçeniz varsa çok uygun ve çok eğlenceliydi. Çok keyif aldılar. Biz de beraber güzel vakit geçirmiş olduk. Videomun da burada artık yavaş yavaş sonu geliyor. Ee, vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi tekrar <laughs> kısalığı için kusuruma bakmayın ama bu hafta çok böyle daha uzun, daha güzel, e, videolarla inşallah birlikte olacağız. E, hepinizi çok seviyorum, çok özledim. Kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere güzel arkadaşlarım. Hoşça kalın.